Merhabalar, e, ismim Berkant Sağır, psikiyatri uzmanı olarak görev yapmaktayım. Organsız Beden, Hesaptan Düşmeden Yeni Bir Özneye Doğru e, sizlere yapacağım sunumun e, ana başlığı. E, bu sunum kendisini e, Deleuze ve Guattari'nin bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yayınladıkları e, Anti-Ödipus, e, Kapitalizm ve Şizofreni'nin birinci kısmından e, almaktadır. Temel kavram ve tartışma e, buna bağlı e, yürüyecektir. Deleuze e, bin dokuz yüz altmış sekiz yılında e, Fark ve Tekrar kitabında, e, bu kitabı yazmadan önce Guattari ile birlikte e, aşkınsal olan felsefeye e, tabir yerindeyse bir savaş açmıştır. E, ona göre asıl olan e, içkinliktir ve bunu temel iki kavram üzerinden kurmuştur. Pozitif fark ve negatif fark diye iki temel şey ortaya atmıştır. Burada e, pozitif fark ideanın başkalığında kendi kendini içerirken negatif fark ise ideaya içkin ve uyumlu olarak ortaya çıkıp temsilin ya da kavram özdeşliği tarafından açıklandığını söylemiştir. Ve bu tartışma üzerinden e, Guattari ile karşılaşmalarında psikanalitik literatürü bu kavramlar üzerinden yeniden ele alıp tartışmışlardır. Guattari ve Deleuze'e göre özgür özne, bireyin özgürlüğü, onun bir özne olarak kendi kendini oluşturma süreçleri içinde pozitif bir varlık olabilmesini gerekli kılabilmektedir. Psikanaliz bir negatif fark olarak aşkınlığın felsefesinden ödünç alarak ödipal arzu düşüncesine dayalı aşkınsal düşünmeyle işlemektedir. Bu aşkınsal temelde psikanalizin ve ağaç biçimli batı düşünme geleneğinin aşılmasının olanaklılığı olarak şizoanalitik makine ve çokluk ontolojisini yaratmışlardır. Burada amaç pozitif farkı ve arzu ontolojisi düzleminden hareketle aşkınsal veya negatif bir farka düşmeden bilinç dışının yaratıcı, üretici bir düzlemde nasıl kurulabileceğini göstermektir. Bilinç dışı süreçlerini hakikati ve özü bulmaya yönelik işletmek yerine kavramsal karakterler ve bu karakterlere dayalı olaylar üretmek için kullanmaktadır. Bu bize aynı zamanda Spinoza'nın aktif ve pasif duygularını hatırlatmaktadır. Öznenin özgürlüğü Deleuze açısından önemli bir düzeye dayansa da biraz önce bahsettiğim gibi ilk harekete başlatma amacı olarak Guattari'nin psikiyatrik yaklaşımından faydalanmışlardır. Guattari aynı zamanda Lacan'ın öğrencisidir. Burada bir temsil düzeni içine girmeyen ve girmeyecek olanın şizofrenik süreç ile gerçekleşebileceğini, bu durumu da çözmek için de arzunun nasıl çalıştığı üzerine düşünmüşlerdir.
Freud'un arzu ve bilinç dışı keşfine hayran olmalarıyla birlikte bunu Ödipus kompleksi aracılığıyla bir idealizm yanılgısına düşmeye, yani bir negatif bak, aşkınsal olan bir şeye indirgediklerini düşünmüşlerdir. Burada e, Freud'un ilk dönem bilinç dışını dürtülerin birbirlerinden bağımsız, e, sürekli hareket ve enerji halinde olup tükenmeyen, birbirleriyle yaklaştıklarında birbirlerinin enerjisi artan bir kavram olarak ilk başta açıklarken sonraki süreçte bunu ödipal bir senaryoya indirgemesi onların temel eleştirisini oluşturmuşlardır. Serbest çağrışımı çok anlamlı bağlantılar açmak yerine tek anlamlı bir çıkmaza kapatarak temsilin gereksinimlerine itaat eder hale getirdiğini söylemektedirler. Ki onlar buna kendi şeylerinde özgür çağrışım demektedirler. Diğer bir taraftan bu e, aynı zamanda Guattari'nin de olgunlaştırdığı bir düşüncedir. E, Lacancı literatürden bildiğimizden gibi forclosure, yani hesaptan düşme, bu sunumun ana başlığını oluşturan e, kısımda e, Lacan nom du père. Nom burada Fransızca'da hem öznel ve nesne olarak iki anlama gelmektedir. Hem babanın adı hem de hayır olarak işlev görmektedir. Psikotik süreçte ise Lacan burada babasal işlevin yokluğunu söyler. Bruce Fink, Lacancı Psikanalize Giriş kitabında e, Lacancı psikanaliz psikotiğe yardım etme iddiasında olsa bile psikotiğin yapısını değiştiremediğini, kişi bir kez psikotik olunca daima psikotik olduğunu söylemiştir. Ve aynı zamanda psikotiği dil tarafından ele geçirilen, dil tarafından yaşanan bir aracı olarak görmüştür. Schreber vakasını, Freud'un ünlü vakasını bize yeni bir deneyim boyutu sunmadığını söylemiştir ki Deleuze ve Guattari'ye göre ise Schreber olağanüstü bir yaratıcıdır. Burada e, Richard Lindner'ın e, Boy with Machine tablosu. Bu tabloda e, gördüğümüz bir çocuk ve onun etrafında sayısız bir sürü nesne ve o nesnelerin kendi özgürlüğünü kurarak kurduğu kabaca bir ilişkisellik tablosu görünmektedir. Deleuze ve Guattari kitapların girişlerinde şizofreniyi şöyle tanımlamaktadırlar. Ki burada artık şizofreniyi sunumun bu saat bu e, kısmından sonra şizofreni ve arzulama makinelerini aynı olarak düşünebiliriz. Şizofreniyi aşka benzetiyor. Hiçbir şizofrenik özgürlük ya da mevcudiyet yoktur. Şizofreni üretici ve yeniden üretici arzulama makinelerinin evreni, insanı ve doğanın başlıca gerçek olarak temel evrensel üretim olarak koyarlar. Yani şizofreni hesaptan düşmüş, toplum tarafından akıl hastanelerine kapatılmış yapı aslında üretimin, düşüncenin, olanaklılığın ve gerçekliğin temel e, bir pozitif fark olarak temel yerinde yer almaktadır.
Ve şöyle derler bu arzulama makinesi için, her yerde iş başındadır. Bazen kesintisiz, bazen kesik kesik, nefes alır, ısıtır, yer, dışkılar, düzer. İt denmiş olması ne büyük hata. Her yerde o makinelerdir. Hiç de mecazen değil, tam anlamıyla makineler, kavramlarıyla, bağlantılarıyla. Bir organ makine, bir kaynak makineye tutunur, biri diğerinin kestiği bir akım yayar. Yani sürekli birbirleriyle ilişkisellik içerisinde bir kavram vardır. Ve hani orada biraz önce bahsettiğim şizofrenik süreçteki süreç Deleuze ve Guattari felsefesi için şöyle bir şey içermektedir. Üç anlamdır. Birinci anlamı burada üretim, dağıtım, tüketimin aynı şey olduğunu, yani bir e, ürünün üründen geri kalan şeyin aslında onun tüketimden ziyade yeni bir forma girmesiyle eşleştirirler. Bunu kapitalizmin ana iktidar kodun bunu belirlediği üzerinden bir şey söylerler ve insan ve doğa arasında hiçbir ayrım olmadığını söylerler. Aynı zamanda olan ve oluşan şeyin ne kendine bir amaç ne de bir erek olduğunu söylerler. Arzulama makineleri e, daha iyi anlamak için ve bunların birbirleri arasındaki ilişkiselliği üç kavramla açıklar Deleuze ve Guattari. Bunlar bağlayıcı üretim sentezi, ayırıcı kayıt sentezi ve birleştirici tüketim tamamlanma sentezidir. Bağlayıcı üretim sentezi modelin materyalist temelini oluşturmaktadır. Buna itki, pislik ya da kateksiz diyebiliriz. Burada üretici arzu bağlantıları sağlıyor ve bağladığı şey kısmi nesnelerdir. Bu kısmi nesneler göndermesi e, Klein'ın bir şeyidir. Yani bir bebeğin anneyle e, teması, e, memeden çekip ağzını başka bir yere bakması, başka bir yerle teması. Burada e, bir ödipal bir senaryoya hazırlıktan ziyade kendi içerisinde, ilişkisellik içerisinde oluşan birçok e, kavram olduğunu söyler. Ve bunların temel şeyinin de kesilmeler ve kopmalarla sağlandığını ortaya atarlar. Samuel Beckett'in Molloy karakterine baktığımızda bunu biraz görebiliriz. Bisikletleri, kornaları konuşmak ne büyük huzur. Ne yazık ki söz konusu olanlar onlar değil. Ama hafızam beni yanıltmıyorsa kıçındaki delikten beni dünyaya getiren kadın. Burada e, toplumsal kod anlamında bu cümleyi okuduğumuzda belki bize hiçbir şey ifade etmiyor. Ama Deleuze ve Guattari okumasında kendi içerisinde burada bisiklet, korna, kadın, kıç, delik, hafıza, söz, konu hepsi iç içerisinde aslında bize bir sunum vermektedir. Herhangi bir yere tabi olmayan. Diğer bir şey ise bu arzulama makinelerinin e, Antonin Artaud'un Antonin Artaud'un şiirinden aldıkları organsız bedenle etkileşimleri üzerindeki yeni bir terminoloji, ayırıcı kayıt sentezi olarak söylemektedirler. Burada ayırıcı kayıt sentezini arzulama makinelerinin ilişkiye girdiği yer olarak e, düşünebiliriz. Ve temelde aslında bunu Freud'un ölüm dürtüsü kavramında geliştirmişlerdir.
Burada e, arzulama makineleri ve e, organsız beden arasındaki olan şeyi şu bir tersine çevirmeyle söylerler. Hani sürekli psişik hayatta, psişik şeyde yenileme kompulsiyonu olarak gördüğümüz şeyin altında yatan şeyin aynının tekrarından ziyade tekrarı olanaklı kılan farklı olmasıdır. Yani pozitif fark e, ön plana çıkmaktadır burada. E, ölüm dürtüsünü de yeni ve farklı bağlantıları olanaklı kılabilmek için üretici arzuyu bir duraksamaya taşımak, askıya almak ve anti üretim şeklinde yeni bağlantıları açığa çıkarmak için kullanırlar. Holland'ın söylediği gibi şizoanaliz bedeni yalnızca cinsel organların ve duyu organlarının değil, bedenin yağız ya da acı duyumlarına ve duygularına odaklanan ya da kullanım ve tamamlanma eylemlerini gerçekleştiren bütün kısımların yer aldığı terimin en geniş anlamıyla bir organlar asamblajı olarak yorumlar. Tatma organı olarak aynı zamanda konuşma ve şarkı söyleme organı olarak dil, balta tutma, aynı zamanda bir istopunu işletme ya da birinin ölümüne işaret etme organı olarak parmakların karşısında konulan baş parmak. Burada belki ilksel bastırma denilen kökensel bastırmanın ilk yerini söyleyebiliriz bu etkileşimde. Aynı zamanda Guattari, Şizo'nun kendisini kendi tasarrufundan konumlandırmak için kendisine ait koordinatlar sistemine sahip olduğunu söyler. Çünkü her şeyden önce o kendi tasarrufunda toplumsal kodla uyuşmayan ya da yalnızca onu parodileştirmek için onunla uyuşan kendisine ait kayıt koduna sahiptir. Hezeyan ya da arzu kod olağanüstü bir akışkanlığa sahip olduğunu kanıtlar. Şizofreninin hızla bir koddan diğerine kayarak kendisine sorulan sorulara göre bir günden diğerine aynı açıklamaları yapmayarak tıpkı Molly Malone adlandırılamayan öykülerinde olduğu gibi Beckett'in aynı soykütüğüne asla başvurmayarak aynı olayı aynı şekilde asla kaydetmeyerek hızla bir koddan diğerine geçtiği bütün kodların karıştırdığı söylenebilir. Bu aynı zamanda onun pozitif farkından yarattığı bir düzlemdir. E, Freud'un meşhur torununu gözlemlerken ortaya attığı Fort'ta oyununda Freud e, çocuğun bir geçiş nesnesiyle bunu annesinin gidişine hazırladığını söyler. Deleuze, şey, Lacan ise bunu dile girişiyle eşleştirir. Yani o kökensel bastırmadaki ilk kopuştaki şeyin bir dil aracılığı üzerinden yeniden e, sahnelenmesi olarak görür. Ve onu bir temsil sistemine göre uyumluluğu ya da uyumsuzluğunu söyler. Diğer bir şey ise öznenin ortaya çıktığı birleştirici tüketim tamamlanma sentezidir. Burada Deleuze felsefe tarihindeki özneyi deyim yerinde ise tepetaklak etmek ister. Özneyi ayırıcı ve biraz önce bahsettiğim bağlayıcı sentezler arasında arzu tarafından yapılan seçimlerin yalnızca bir yan etkisi olarak görür. Seçimin faili değildir. Özne, üretim ve anti-üretim yani organsız beden ve şizofrenik yapılanmaların arasındaki etkileşimlerden doğar. Ve öznenin hep kendisini geçmişi okuyarak tanımladığını görürler. Bu e, Guattari'nin sonrasında çok uzun süre e, şizofreni hastalarıyla çalıştığı Fransa'daki e, Laborde e, kliniğe. Burada bağlayıcı sentezin sürekli olması ve ayırıcı kayıt sentezinin açık uçlu olması kadar birleştirici sentez sırasında organsız beden üzerinde ayırıcı sentezin organ makineler arasında geniş ilişki ağlarından her biri bu deneyimin öznesi tarafından ex post facto, yani Lacancı deyimlerle après scope, iş işten geçtikten sonra tanınan ve tamamlanan sonsuz bir yoğun deneyim emekleri. Özne içinden geçtiği durumların her birini tüketip tamamlar. Burada nevrotik e, özneyi anti-üretim güçlerinin üstünlük sağladığı bir yapı olarak, sapkını ise üretim güçlerinin baskın geldiği bir yapılanma olarak görürler. Bu organsız bedenin e, alındığı temel e, düzlem Artaud şiirinden. Bu e, biraz önce bahsettiğim e, yapılanmaların kendi içerisindeki etkileşimleriyle ilgili. Eksiksiz organsız beden burada e, ikili bir iletişime girer. E, arzulama makinelerinin üstün geldiği yerde dallı, budaklı, çok anlamlı, yeniden yeniden üretilen bir şizofreni oluşurken e, anti-üretimin, yani organsız bedenin karşı şeyinin aktif olduğu yerde ise paranoya dediği, yani o toplumsal kodların kendi arzusunu bir başkasının arzusu gibi yaşattığı nevrotikler dediğimiz ve kapana sıkıştırılmış ve asla oralardan özgür bir öznenin çıkmayacağı bir yapı olduğunu söyler. Bu da onun diğer bir şematik hali. Yani şizoanalitik ontoloji arzunun çoklu düzlemde yersiz yurtsuzlaştırmasıyla ödüpü, ödipal arzunun belli bir yer yurt içerisinde yerleşik işleyişinin dağıtılmasıdır. Şizoid arzu sabit noktalar arasında ödipal üçgen, kültür, ibadethane, ikili ilişkisellik, pürüzlü tıkanılmışlığı bir olanaklılık içerisinde akışa sürükler. Çünkü Deleuze terminolojisinde olanaklılık, gerçek, var olan oluş hep aynı şeyler e, üzerinden gerçekleşmektedir. Yani pozitif fark üzerinden yaratıcılık ve üreticilik kendisini bağlantılar, kesilmeler üzerinden gerçekleştirir. Psikotik e, yapılanma, özne burada e, hiçbir yasaya, hiçbir etkileşime tabi olmayarak e, tamamen e, bir e, kendi dinamizminde, kendi oluş süreci içerisinde e, yeni yeni hesaptan düşmeden tamamen üretimin merkezinde bir yapılanma olarak kendisini göstermektedir. Bu da e, Agnes Varda'nın Vagabond filminden bir yersiz yurtsuz anlatısı olarak e, önereceğim e, bir film arasında. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.